Şimdi bir kadın vokale göz atalım. Banu Zorlu bir prodüksiyon yaptı ama bu prodüksiyon müzik marketlere çıkmadı. Yani albüm bitti ama piyasaya sunulmadı. Son derece ilginç bir durum. Şimdi bu durumu Banu Zorlu ile değerlendirelim. Yani kendisiyle konuşalım. Yorumu siz yapın.
Yürü be yürü be yürü haydi şansım. Peki de peki de bana ne olur aşkım. Uykular haram, gençliğim ziyan, sarhoşum senin aşkından.
Banu, ben bir röportaj yaptığım zaman röportaj yaptığım sanatçının yapmış olduğu prodüksiyon yani albüm elimde olur.
Ama kaç kez söylesen güle.
<laughs>
Yok mu yani şimdi?
Ama şimdi senin albümün var. Nasıl var? Şöyle.
Nasıl?
Senin albümünü istedim, bana geldi yaptığın iş. Aslında buna bir albüm demeyelim de bir maxi single diyelim.
Evet. Maxi single. Hı.
Dinledim. Tabii ki fikir sahibiyim ama piyasaya çıkmış haliyle yok.
Evet, yok.
Halbuki sen bunu yapalı epey bir zaman oldu.
Epey değil. 2 ay oldu.
2 ay ama 2 ay prodüksiyonu yaptın ve çıkarmadın.
Çıkartmadım. Evet.
Neden?
Bir nedeni var. Onu sana sonra söylerim.
Hiç sonra söyleme. Şimdi ben bu soruyu...
Esas nedeni firmada bir şeylik yaşadım. Yani bir nasıl anlatayım? Bir kaygı yaşadım. Kendim yaptım bu işi. Prodüktörlüğünü ben yaptım.
Biz senin albümünü çıkarmayız falan diyen oldu mu sana?
Yok, öyle bir şey olur mu? Tam tersine. Herkes çıkarmak istedi ama ben görüşmeye gidemedim.
Böyle bir plansızlık olamaz Banu. Yani çok amatörce.
Plansızlıktan böyle oldu. Amatörce de değil. Başka en önemli bir sebebi daha var.
Nedir o?
İşte yaşadığım bir söz yazarıyla ilgili bir problem yaşandı. Ondan dolayı.
Albümünde yer alan şarkılardan bir tanesiyle ilgili mi?
Evet, bir tanesi de. Evet, şu anda hallettik ama.
Şu anda albümde var mı? Hangi şarkı?
Var. Şeyde yap bir güzellik.
Yürü be yürü be yürü haydi şansım. Peki de peki de bana ne olur aşkım. Uykular haram, gençliğim ziyan, Leyla'yım senin aşkından.
Banu, bu senin kaçıncı prodüksiyonun?
Bu üçüncü olacak.
Üçüncü olacak. Madem üçüncü olacak, artık bir tecrübe de kazanmışsın. Niye böyle tecrübesizlikler yapıyorsun? Yani ekibin mi yok?
Ekibim var, hayır. Sadece bunda bir talihsizlik diyelim, böyle bir şey oldu. Yani talihsizlik olmadı da daha çıkan eden bir iş yok ortaya. Sadece nasıl anlatayım? İnsanla alakalı bir şey değil.
Bayıldım tavrına, çalımına, yıldızlı peki az sana. Kulunum kölenim, aşığınım Yap bir güzellik sevineyim.
Senin bu üçüncü albümün piyasaya çıkmayan ama çıkmış olan iki tanesi DMC'den çıktı.
Bir tanesi DMC'den çıktı.
DMC ile niye anlaşamadın bu prodüksiyon noktasında?
Ya şimdi şöyle, hayır yani anlaşamadım diye değil. İnan çok vakitsizdim ve çok aşırı bir şey yüklemesi oldu bana. Hem konser hem çekim, iş.
Peki.
Yani fark etmez, sonuçta ben yaptım yapımcılığını.
Bu albümle ilgili olarak basın toplantısı davet de verdin.
Verdim, yaptım. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani her şeyin bir ilki vardı. <laughs> Vermek önemli değil. Yani sonuçta Eylül'de tekrar piyasaya çıkacak. Dediğim gibi piyasaya çıkması önemli değil.
Bir şey söyleyeceğim. Çok mu param var?
Ya bu soruyu niye bana çok <laughs> soruyorsunuz?
Ben bir dakika ama ben böyle soru sormak durumundayım şu anda. Çok mu param var? Çok mu varlıklısın?
Kazanıyorum diyelim. Kazanıyorum.
Hayır öyle ki yani albüme yatırım yapıyorsun, geç çıkıyor, basın toplantısı yapıyorsun, televizyon kanal kanal dolaşıyorsun. Bunların hepsi bir maliyet.
Ama biraz müsrif olduğum kesin. Bayağı bu konuda, para konusunda herhalde şeyim, konuşmayı da sevmem. Nasıl anlatayım? Mantığıma yatmayan bir şey varsa çöpe de atarım. Atarım yani, yaptığım bir işi komple çöpe de atabilirim beğenmezsem. Tekrar yaparım yenisini. Önemli olan iyi olsun, iyi iş olsun. Benim için bu önemli olan.
Dik dimdik ayaktayım. Dik dimdik savaşmaktayım. Dik dimdik başım yukarıda. Dik dimdik bak karşındayım.
Hani ekibin var diyorsun. Paran da var. O zaman yap bir güzellik, işte güzel olsun.
<laughs> Eylül'e çıkaracağım.
Eylül'e.
Evet, Eylül'e çıkaracağım.
Bence bu prodüksiyona sen bu prodüksiyona ekleyeceksin.
Ya belki üstüne birkaç tane daha ekleyeceğim. Evet. Söylemeyecektim ama bak söylettirdin beni.
Evet. Çünkü nedenini söyleyeyim.
Evet, ekleyeceğim. Belki de bir albüm şeyine getirebilirim. Yani 3-4 tane daha.
Ben şöyle söyleyeyim Banu. Ben bir yapımcı olsam, gelsen bana desen ki Şafak şu prodüksiyonu çıkaralım. Ben sana derim ki Banu bunu bu şekilde çıkarma. Derim ki bu prodüksiyonu ele alalım, tekrar bir iki şarkıyla takviye edelim. Toparlayalım derim.
Bayıldım tavrına çalımına. Yıldızlı peki az sana. Kulunum kölenim, aşığınım delinim. Yap bir güzellik sevineyim.
Gerçeği söylemek gerekirse ben o yaptığın çalışmayı dinlediğim zaman tatmin olmadım. Onu söyleyeyim. Aranjör olarak kimlerle çalıştın?
Tansel Doğanay'la.
Tamamen Tansel mi yaptı prodüksiyonu? Bir repertuar olarak güçlü bir repertuar değil. Yani o dimdik,
Dik dimdik ayaktayım. Dik dimdik savaşmaktayım. Dik dimdik başım yukarıda. Dik dimdik bak karşındayım.
yalancısın.
Yok deme sakın. Sen de gittin yalancısın. Yok deme Sakın. Sözünde durmadın, yalancısın. Hani aldatmazdın, yalancısın.
Ve diğer adaptasyon şarkı neydi?
Yap bir güzellik.
Yap bir güzellik.
Uykular haram, gençliğim ziyan, sarhoşum senin aşkından.
Ya baktığın zaman yenilikçi bir tarafı yok. Yani güçlü şarkı imajı yok ve güçlü aranje sound imajı yok. Şarkıların remix versiyonlarına baktığın zaman onlar biraz olayı toparlar gibi görünüyor. Bence sen yalnız kalmışsın. Yalnız kaldığın için de iş zayıf olmuş.
İş zayıf değil. Yani şimdi ben konserlerde söylüyorum açıkçası, yani hepsini, bütün bu şarkıları söylüyorum. Belli bir kesime hitap ettiğimi düşünüyorum. Şarkı sözleri özellikle benim bestemin, bir de dimdik. Defalarca istek alıyor. Söylüyorum, 2-3 kez daha söylüyorum. Fakat şu manada değil, yenilik, çok yenilik bir şey yapmak adına yapıldığı zaman da tepki de alıyorsun. Yani öyle bir şey, çok çok yenilikçi bir şey yapayım dediğin zaman da riske girmek oluyor belki de. O yüzden öyle bir riske belki de girmek istemedim. Tabii ki eleştiri açıyor. Sen beğenirsin, o beğenmez. Yani bu farklı bir şey.
Yok deme sakın. Sen de gittin, yalancısın. Yok deme sakın. Sözünde durmadın, yalancısın.
Seni ben magazin programlarında görüyorum. Tabii şarkıcılar, sanatçılar magazin programlarında da olacak. Olmayacaklar demiyorum ama böyle garip magazinel söylemlerde bulunuyorsun sen.
Yani magazine düşersiniz. Bakın bugün yani ben popüler müzik yapıyorum. Ben gayet doğal tabii ki magazinlere de çıkacağım. Yediğimle, içtiğimle, gezdiğimde, sevgilimle, özel yaşam tabii ki çıkacağım. Gayet doğal bir şey.
Ama tabii ki oradaki çizilen resim de sanatçıya bir imaj yüklüyor.
Ama işte çizilen resmi sanatçıyım. Şimdi o çizilen resimler doğru mu bakalım?
Şimdi ben niye buraya geliyorum biliyor musun? Şimdi ben tabii ki bir müzik eleştirmeni ya da müzik programcısı olarak dışarıdan gözlüyorum, izliyorum sizleri, anlatabiliyor muyum?
Magazin kazaları oluyor böyle zaman zaman.
İzlerken de neredeyse 20 yılımız bu sektörün içinde olduğu için bazı notlar alıyoruz. Bu notların bazıları artı, bazıları eksi oluyor. Bunlar eksiler tarafına giriyor.
Ama bunları bu dünyada da böyle yani.
Şimdi
Bunları önleyemezsiniz yani. Bu eksi artıyla alakalı bir şey değil. İnsanlar başarılıysa Başarılıysan var oluyorsun. Ömür boyu, ama bunda eksilerin de olur. Size göre eksi ya da artı. İnsanlar işlerini yapmaya devam ediyor. Ha, o onu demiş, bunu demiş, o onu yazmış, bu bunu çizmiş, o oradan eksi almış.
Ben istediğimi yaşarım mı diyorsun?
Bunlar önemli şey. Evet, yani ben şimdi benim sevgilim olabilir. Benim bir arkadaşım olabilir. Atıyorum biz kavga edebiliriz. Bu duyulabilir. Bunlar etrafa yayılabilir. Bunlar işte ne bileyim abartılabilir atıyorum. Ondan sonra ya benim mesela bir eski erkek arkadaşımla alakalı neler yazılıyor, neler çiziliyor. Ne yapayım? Her gün hastaneye mi kalkayım? Yani duyulan şeyler abartılıyor. Bunların önüne geçemezsiniz.
Koşullar seni de bir magazin figürü haline getirdi.
Ya koşullar getiriyor. Şimdi ben de insanım ya. Ben de şurada seninle arkadaş olarak bir çay içerim, bir kahve içerim. Yani ya da ne bileyim bir yere gider gezeriz. Ki ben asla magazinin olduğu yerlerde ne kahve içerim, ne çay içerim, ne bir şey, hiçbir şey yok. Tam böyle daha farklı yerler, dikkat ederim. Ama demek dikkat etmemek belki daha iyi olacak. <laughs> Yani bilmiyorum ki. Kaçtıkça daha mı şey oluyor acaba? Sonra birdenbire böyle şeyler çıkıyor ve tabii ya çok üzülüyorum. Üzülmüyor değilim ama artık sana biraz önce de söyledim, takmıyorum yani. Hiç takmıyorum.
Aslında şu
Umurumda bile değil. Yani benim bu bana şey geliyor. Herhalde bu işte ben işime konsantre olamayayım ya da benim arkadaşlarım işlerine konsantre olamasınlar. Biz meslekleri icra edemeyelim. Bunlarla böyle onu demiş mahalle kavgaları gibi yani.
özel hayatın işinin önüne geçiyor.
Ya geçiyor ama geçirtiyorlar. Çünkü kimse sizin yaptığınız işlerle muhatap değil.
Her şarkıcının, her sanatçının magazinel bir tarafı vardır. Kimse magazinden kaçamaz. Zaten yaptığı işin magazinel bir tarafı var. Anlatabiliyor muyum?
Zaten başarılı olmayan insanları magazin çekmez ki.
Hı.
Bir de öyle de bir durum var.
Şimdi şu var mı? Şimdi senin mesela eski ilişkinle ilgili olarak medyada çıkan haberlere baktığımız zaman bunlar sana hep eksi puan olarak yazdı. Ama sen yarattın.
Ya bunu niye yaratayım ki?
Şimdi ben senin menajerin ve prodüktörün olsam sen niye bu hataları yapıyorsun derim sana.
Evet. Ama benim hatam değil. Ben bu insanı sevmişim, birlikte olmuşum. Uzun da bir süre. Yani bunu saklamanın bir manası yok ki. Yani bunu niye saklayayım? Kötü bir şey mi yapıyorum? Kötü bir durum mu yapıyorum? Yani benim erkek arkadaşım olmayacak mı? Tabii ki olacak yani. Ondan önce de vardı. Yani niye saklayayım ki yani onu şey değil gibi ciddi ciddi düşünüyorsan ve uzun süre berabersen yani bunun zararı ne olabilir ki?
Anlaşıldı.
Zararı her gün gazetelerde onun ne bana faydası var? Bakın her gün gazeteye çıkmanın bir faydası yok. Ama zararı da yok.
Yani o haberler çıkınca daha magazinel olarak gündem oluşunca o ekstra sayıları da artıyor değil mi?
Valla ben tanınmadan önce de çok işe gidiyordum. Ben çok yabancı dilde de şarkılar söylediğim için evet.
O ayrı ama şu pozisyondan bahsediyorum.
Popülerlik o.
Değil mi? Yani talep artıyor, ekstra ekstra artıyor.
Hiç fark etmiyor iyi kötü.
Evet.
Ama şu var ki sürekli magazinde olmanın ya da sürekli gazetede olmanın bir sanatçıya çok da fazla bir faydası yok.